Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber çok güzel bir meze yapacağız. İsmi kırmızı soğan mezesi. İsterseniz beyaz soğandan da yapabilirsiniz. Tavuk, balık ve etin yanına çok yakışan bir mezedir. Lezzeti çok iddialı ve yapımı çok kolaydır. Haydi yapımına geçelim. Soğanları soyup güzel yıkadım. Şimdi soğanları bölelim. Kırmızı soğan da kullanabilirsiniz, beyaz soğan da kullanabilirsiniz. Ben biraz kırmızı soğan kullandım. Biraz normal soğan, beyaz soğan kullandım. Şimdi bu soğanları tavamıza alalım. Biraz sıvı yağ ekleyelim. Ve kapağını kapatıp soğanlarımız kızarıncaya kadar pişirelim. Pişmeye başladıkça soğanların yaprakları ayrılmaya başlayacaktır. Kapağı açıp ara sıra karıştıralım. Soğanlar karamelize olup istediğimiz seviyede pişince baharatları ekleyelim. Burada tuz ve isot var. Burada kırmızı pul biber, kimyon ve karabiber var. Bunları güzel karıştırıp kapağı kapatıp bir 3-4 dakika kadar daha pişirelim.
Ocağın altını kapattım. Soğanlar biraz soğuyana kadar bekledim. Şimdi doğradığım maydanozları ekleyeceğim. Ve biraz da nar ekşisi ekleyeceğim. Ve bunları güzel karıştıracağım. Şimdi servise geçebiliriz. Önce servis tabağına yoğurt koydum. Şimdi üstüne soğanları ekleyeceğim. Ve soğan mezemiz hazır. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Size güzel günler dilerim.